Doktorun dediğini duydum, birkaç gün dinlenmen gerekiyor. O yüzden lütfen kendine çok dikkat et, olur mu?
Ama benim yüzümden bir sürü zahmete girdin. Önce hastaneye götürmen gerekti, şimdi de odandan oldum. Sen lütfen burada kal, ben diğer odada uyurum.
Ben sözümü söyledim, sen burada kalacaksın. Yoksa ne, benden mi korkuyorsun?
Ne? Hayır, senden neden korkayım?
O zaman neden uzak durmaya çalışıyorsun?
Ne? Neden öyle gülüyorsun?
Ee, hiç. Sen artık dinlen.
Bekle. Saatin.
Uğursuz kız sonunda yatak odasına da girdi. Bu nasıl bir sabır imtihanıdır anlamakta zorlanıyorum.
Özür dilerim, seni uyandırmak istememiştim. Lütfen kusuruma bakma. Ateşin var mı diye kontrol ediyordum sadece.
Başla. Benim yüzümden iyice rahatsız oldun.
Rahatsız mı?
Odanı bana verip misafir odasına gitmek zorunda kaldın.
Orası da gayet rahat bir yer. Sen söyle, şimdi nasılsın? İyi uyuyabildin mi?
Hı hı.
İyi misin?
Evet.
Tamam. Ha. Doktorun verdiği ilaçları zamanında almaya dikkat et. Hı?
Timur, senin Felak için endişelenmene gerek yok. Ona ilaçlarını ben veririm, yemeklerini ben yediririm, merak etme sen.
Aa, buna hiç gerek yok yenge. Ben kendim yapabilirim.
Ben varken neden sen yapasın? Olmaz öyle şey. Sen kalk giyin, ben kahvaltını hazırlayayım. Sen de istiyor musun?
Hayır, ben bir şey istemiyorum. Felak birkaç gün dinlensin. Çünkü doktor biraz istirahate ihtiyacı olduğunu söyledi. Burada dinlensin.
Hemen dönerim.
Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Anne, ben işe gidiyorum.
Öyle mi? Peki işe bu kılıkla mı gideceksin?
Neden? Kılığımın nesi var ki?
Bana baksana. Bu elbiseyi atmamış mıydın sen?
Hayır hayır, atmamıştım anne. Felak'a vermiştim. Onun dolabından aldım, giydim işte.
İşe bu kılıkla gitmek olur mu hiç kızım?
Neden anne? Sence ne giymeliyim?
Dolabın ağzına kadar kıyafetle dolu. Onlardan birini giyip gitsene mesela. Geçenlerde o şeyden aldığın kıyafet olabilir. Adını unutuyorum. Ne diyordun?
İnternet anne, internet.
Ha, neyse işte oradan aldığın kıyafeti giy. Dolabında birbirinden güzel giysiler var. Bu ruhsuz şeyi neden giydiğini hiç bilmiyorum.
Canım öyle istedi. Sana ne bundan? Ne diye beni sorguluyorsun sabah sabah? Çenen düştü yine.
Ukala.
Bu arada Zülfü'den haber var mı? İş bulmuş mu?
Nerede canım?
O Yasir'in amcası var ya, o tam bir yalancı ve dolandırıcı. Kaç gün oldu oğluma bir iş bulmadı.
Bak anne, yaz bunu bir yere. Zülfü'nün orada günleri sayılı. Sonunda sürüne sürüne geri dönecek. Yazık oldu verdiğin onca paraya da. Resmen hepsini sokağa atmış oldun.
Allah rızası için bir gün olsun ağzından iyi bir laf çıksın.
Ay, tamam neyse, ben işe gidiyorum. Sen bütün gün burada otur böyle oğlun için hayal kurmaya devam et anneciğim. Ama şunu unutma sakın. Hayal kurmak kimseye bir şey kazandırmaz. Neyse, sen otur ekmek yemeye devam et. Ben işe gidiyorum. Hoşça kal.
Seni doğuracağıma taş doğursaymışım keşke. Ekmeğe bile laf ediyor. Sanki en büyük nimet olduğunu bilmezmiş gibi.
Al, hadi. Kahvaltını yap. Havalandırmayı da tamir ettirdim. Timur'u bu kadar rahatsız ettiğin yeter. Kahvaltını yap. Sonra ilk işin odana dönmek olsun. Timur da kendi odasına geri dönsün.
Tamam yenge.
Neyin var? Sen başka şey mi düşünüyorsun?
Ne?
Yoksa aklından geçen şey doğru yerde olduğun mu? Seni artık buradan kimse çıkaramaz mı? Timur bile. Ha? Bana bir cevap ver. Gerçekten bunu mu hayal ediyordun sen?
Ben hayal dünyasında yaşayan biri değilim yenge.
Şüphesiz. Sen mantıklı kızsın. Doğrusu iyi bir plandı. Önce ateşin varmış numarası yaptın, odandaki havalandırmayı bozdun ve sonunda Timur'un odasına girmeyi başardın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.